Günaydın. Sesli Maarif Takvimi'ne hoş geldiniz. Bugün 8 Nisan 2023, Cumartesi, miladi olarak yılın 98. günü, yani 267 günümüz kalmış. Hicri olarak bugün 17 Ramazan 1444, Rumi olarak ise 26 Mart 1439. Ayrıca bugün gündüz düne göre 3 dakika uzamış. Yurt genelinde bugün havaya bakalım. Düne oranla artık yurda güneş gelmiş diyebiliriz. Trakya kısmında biraz bulut var. Ege, İç Anadolu ve Akdeniz bir hayli güneşli duruyor ve sıcaklıklar yükselmiş. Orta Karadeniz ve Doğu Karadeniz'de yağmur. Güneydoğu Anadolu'nun Orta Anadolu'nun pardon, Doğu Anadolu'nun orta kısımlarında yağmur. Güneydoğu Anadolu'da yağmur. Kuzey Karadeniz'e doğru ise kar görülebilir bugün. Peki bugün geçmişte kimler doğmuş? Onlara bakalım. Mehmet Niyazi Özdemir, tarihçi, 1942'de bugün. Gazeteci Ertuğrul Özkök 1947'de bugün. İzmir Eski Belediye Başkanı Ahmet Piriştina 1952'de bugün. Televizyoncu Armağan Çağlayan 1966'da bugün. Yazar Didem Madak 1970'te bugün. Şarkıcı Funda Arar 1975'te bugün doğmuşlar. Peki bugün kimleri kaybetmişiz? Atatürk'ün de doktoru Mehmet Kamil Berk 1958'de bugün vefat etmiş. Vedat Nedim Tör 1985'te bugün vefat etmiş. Yazar kendisi. Tiyatrocu Savaş Yurttaş 2002'de bugün vefat etmiş. Eski bakanlardan Doğan Baran 2004'te. Yine eski siyasetçilerden Ali Haydar Öner 2018'de bugün vefat etmiş. Peki bugün Türkiye'de neler oldu? 1923'te Mustafa Kemal Paşa 9 umde ya da 9 ilke dediğimiz maddeleri açıkladı. Millet Meclisi'nin birinci dönemi bitmeden açıklanır. Hepsini saymayalım ama birinci madde egemenlik ulusundur maddesidir. Ayrıca bu umde Anadolu ve Rumeli Müdafaa-i Hukuk Cemiyeti'nin de ana programı olur. 1956'da Seyhan Barajı hizmete giriyor. 1960'ta İstanbul'a 10 saat süreyle çamur yağıyor. 1968'de ODTÜ'de öğrenciler bugün rektörlük binasını işgal edecekler. 1999'da ise Hakkari Valisi Nihat Can Polat'a Yüksekova'da ne yazık ki bombalı saldırı düzenlenecek. Peki dünyada bugün neler oldu? 1830'da Avrupa ülkeleri Osmanlı'dan Yunanistan'ın bağımsızlığının onaylanmasını isteyecekler. 1899'da Martha Place elektrikli sandalyede idam edilen ilk kadın olacak.
1943'te buhran zamanında Roosevelt enflasyonu kontrol altına alabilmek amacıyla maaşları ve ücretleri donduracak, işçilerin iş değiştirmesini yasaklayacak. Bugün 1992'de Uluslararası Atatürk Barış Ödülü'nün Mandela'ya verilmesi kararlaştırılacak. Kimileriniz belki bu ödülü hiç duymadı ama 86 ile 2000 arasında bazı seneler hariç Uluslararası Atatürk Barış Ödülü veriliyordu. Peki bugün güzel uydumuz Ay ne durumda? Ona bakalım hızlıca. Ay bugün akşam 10 gibi doğacak. Yarın sabah 7.30 gibi batacak. Evet, dolunaydan çıktık ama yine de o her zaman çok güzel görünüyor. Evet, bitirirken yine alıntımızı alalım. Cioran, Emil Michel Cioran, Rumen filozof. Benim de çok sevdiğim bir isim. Bugün doğum günü. Hem onun doğum günü kutlu olsun diyelim. Hem de şu alıntıyı alalım kendisinden. Doğmuş olmamı bağışlayamıyorum. <laughs> Kısa ve net değil mi? Doğmuş olmamı bağışlayamıyorum. Daha dün öğrencilerimle ahlak felsefesi konuşurken onlara şöyle demiştim. Yani doğumunuzu bile seçemediniz. <laughs> Bir kolektif çalışma oldu. Hatta anneniz babanız bile seçemedi. Ancak seçse seçse doğa seçti. Çünkü onlardaki genetik size aktarıldı. Ve hani doğal seçilimden, geçmişten aldığınız ne varsa şu an karşımdasınız dedim. Evet, doğmuş olmamızı bağışlayamıyoruz. Tabii Cioran burada belki hayata gelmeye biraz isyan ediyor. O ayrı mevzu ama doğmuş olmak asla elimizde değil. Hiç kimse doğmayı istemedi. Ve bir vakit, bir an geldik dünyaya ve yaşıyoruz. Nereye gittiğimizi bilmeden. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.